Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta beraber Türkçe yani her bir saniyede kolumuz uzuyor. Bugün sizlerle birlikte bu oyunu oynayacağız. Uzun süredir video gelmiyor. Baktım 12 gündür video gelmiyor. Videoya başlamadan önce kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirim açmayı yapmayı unutmayın. Şimdi videoya geçelim. Evet arkadaşlar, oyun böyle her bir saniyede zaten uzunluk yazıyor. Ben şimdi en üste çıkıp bu binanın en üstüne çıkıp geliyorum. Evet arkadaşlar, en üstüne geldim. Yalnız arkadaşlar iki videomda da telif olduğunu söyleyenler var. Söylenen diyorum. Yani YouTube'lara diyor ama yani gelin siz bakın yani zaten o videolarda da yani hangi kısımlarda telif yediğimi de size atarım. Hem neyse, şimdi R'ye basarak düşüyormuşuz. Ben en üste çıktım. Allah arkadaşlar düştük. Hemen şuradan checkpoint'imizi alalım ve uçalım. Yes. Of. Arkadaşlar çok fena uçtuk. Hatta zıpladık trambolin gibi. 12 gündür bu arada video gelmediği için üzgünüm. Ödevlerim vardı ama 2 gün tatil. Tamam. Bu ne? He, bunlar kısa uzağa. Şimdi bu zıplatıyor mu? Zıplatıyordur bu ya. Ha. Arkadaşlar bu zıplatıyor. Allah. 60 kolu. Oha. Arkadaşlar canlı yayınıma katılanlar yoruma yazabilir mi? Çok az bir canlı yayın yapmıştım ilk canlı yayımı. Ve size bannerımı nasıl yaptığımı göstermiştim. Allah. Neyse. Bana ne alaka? <laughs> Neyse hemen şuradan çıkalım. Allah bakın. Şöyle kısaltabiliyorsunuz. Böyle. Ah. Bakın arkadaşlar adamın çok büyük. Bu adam bu. Hangi adam o? <clears throat> Sesim biraz kötü de arkadaşlar. Bu adamda bak var lan. Allah. Arkadaşlar suya girince çok yığın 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 yığın. Oh, arkadaşımızın kollarına bakın arkadaşlar. Bu birinci ve süre 851 yani. <clears throat> Siz bilin onu. Rebirth yapmam için 370 lazım. Eğer rebirth yaparsanız iki kat daha para geldiğini söyler veya <clears throat> Daha fazlası. Lan ne yapıyorsun burada sen? Ne yapıyorsun? Neyse. Bu ne? Kapı herhalde şuradaki. Hemen yukarı çıkalım. Wow, ellerime bakın. İnşallah bu kollarım uzayınca ekran kartı patlamaz. Yoksa ben de patlarım. Ah, ah, hayır, hayır. Ah, öldüm. Evet, yavaştan kollarımız uzuyor. Ve 191 olmuş arkadaşlar, şuraya bakın. 193, 195. Atlıyorum ben, Allah. Düştük. Oh, gidemedik. Atladık. Gidiyoruz arkadaşlar. Yavuz'la beraber sence video çekeyim mi? Yorumlara yazın. Neyse hemen şunun üstüne çıkalım. Hop, zıp zıp. A, hadi ah. A, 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 a. Tamam tamam. Koşun. Koşun koşun. Ah. Şu kollarıma bakın arkadaşlar ya. İze basınca yığın. Gerginlik ne? Gerginlik neyse. Atlıyorum ben, Allah. Allah. Arkadaşlar öleceğim. Aa. İşlemcim her an gidebilir. Neyse. Maalesef bu videoya edit gelmeyecek. Evet. Allah. Koş koş. Ne? Bana ne? Ah. Oh. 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 Hadi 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 hadi. Ah. Oh. Gerçekten kollarım o kadar büyük oldu ki. Buna basınca ne oluyor ya? Hop 1, hop 2, 3, 4. Neyse. Şimdi kaç diyor? 370 hemen satın alamam tabi, param yok. Ne diyor, bir dakika bir dakika, orada bir şey diyordu. Bir de bir satın her saniye aldığınız kol uzunluğu çarpacak diyor. Ne demek bu? Adam. Bir de adamlarda herhangi bir değişiklik yok diyeceğim.
Bizde bir tek olanlarda o 2 3. Wow, hızlı geliyormuş zaten. Az kaldı. Yani evet, kollarım bayağı büyük oldu. Şu tuş değmiş. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? En eskiden çektiğim Ragdoll Engine'da tuşa basarak balona binmiştim, atlamıştım be. Aradan aylar geçti, 75 abone oldum. Arkadaşlar hedef abartıyorum ama 100.000 like. 100.000 like diyorum. 100.000 abone. Hadi abone olmaya basın. Abone ol tuşunu lütfen kırın yani. Yani monitöre yumruk atarak onu kırın ve ona basın. Şaka yaptım. Niye öyle yapıyorsunuz? Arkadaşlar sence kamerada video gelsin mi? Yorumlara yazın. Kalp bırakacağım bu arada yorumuza. Onu size söyleyeyim. Ben burada ne yapıyorum ya? Arkadaşlar 350 oldu. Ah, 350 oldu. Çık çık bir. Hadi hadi zıp. Ah. Ah. Hadi tamam tamam kardeşim bak. 40 saattir burada bekliyorsun. Ah. Hop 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 hop. Hop. Ne oluyor lan? He, bir şey olmamış. Arkadaşlar oyunu. Evet, telif yeme zamanı. Yeah. Kapat tamam. Bu kadarlık telif yeter arkadaşlar. Param yok. Tamam tamam. Telifin ne olduğunu biliyorum siz daha. Aa! Bakın suya girerseniz baka giriyor ve kolunuz yüzünden suya giremiyorsunuz. Oha 400 olmuş. Hemen aldık. Ne oldu? Ah. Hani? Çarpanı gelecekti. Ya ah, kazıkladılar bizi. Ben bir rebirth oldum ve hiçbir şey olmuyor şu anda. Gerçekten. Abi ne yazıyordu? Bir rebirth al, her saniye aldığınız kol uzunluğu çarpacak diyor. Çarpacak derken neyi kastediyor acaba? Ya ben niye aldım? Çok yavaş mı şimdi kolum şey büyüyecek? Yoksa benim bilgisayar mı baka girdi diyeceğim, yok girmemiş.
Allah. Tamam. Hem neyse. 2 dakika videoyu durdurup geliyorum. 2 dakika ya. Bay bay. Her neyse arkadaşlar. <laughs> Neyse. Devam ediyoruz. Kazıklandık. Maalesef bu videoya edit gelmeyecek. Sadece duraklatma. Ah kafam. Ya bakın zıplıyorum. Neyse. Kaç dakika olmuş? Bir bakalım. Wow, tamam. Hayır. Hayır, hayır, hayır. Arka plan al ha. Şimdi buradan giderek atlayacağım arkadaşlar ve videoyu bitireceğim. 12 gündür video gelmiyor. Bari bugün atayım diyeceğim, ne alaka. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.